Evet, büyük, geniş, kocaman, devasa, haray, saray gibi, han gibi, dev gibi bir villa. Bak. Villa gördüğünüz üzere süper villa. Burada toplam iki adet villa var. Bir tanesi üstte, bir tanesi bu tarafta. Üstteki sizi görmüyor, siz üst tarafı görmüyorsunuz. Yan taraftaki villa satıldı, bitti gitti. altı yüz elli bin eurodan yan taraf satıldı. Burası yirmi yedi milyon T L. T L üzerinden söylüyorum. yirmi yedi milyon T L buranın satış fiyatı. Pazarlığımız mevcut. dört tane yatak odamız var. Her yatak odamız ebeveyn banyolu. Bir tane Amerikan mutfak salonumuz var. Kocaman, devasa büyükte bir salon. Ebeveyn banyoları olabildiğince geniş, büyük, ferah. Bak bina kimlik sertifikası direkt burada. Geniş. Bütün her şeyi var. Bakın burada iskandan yana herhangi bir sorun yok. Her şeyi na tamam. Yok. Her şeyi tas tamam. Mükemmel. Bak taş dekorları falan bunların hepsi Bodrum'dan gelme. Bu gördüğünüz yukarıda gördüğünüz taş dekoru hepsi Bodrum'dan gelme. Bina genel rengi tamamen beyaz mineral sıva. Bu ara geçişler, detayların hepsi antrasit şeklinde devam ediyor. Ortalama otuz beş kırk metrekareye yakın büyük bir havuz alanınız burada var. Siz havuza girdiniz, atladınız, zıpladınız. Duvar su almasın, klorlu su duvara gelip sıkıntı yaratmasın, bu dişlerin arası küf olmasın diye buraya dikine seramik yapmışlar. Bak üst tarafını ışıklandırma için alanlar yapmışlar. Bina zemin terlemesi olmasın diye bakın burada drenaj çıkışların havalandırmalarına kadar bütün her şey yapılmış. Birçok detay burada var. Burada görmüş olduğunuz alan birisi denge deposu, birisi motor dairesi. Bak buradaki duvardan karşı duvara buradan dümdüz ahşap çıtaları hayal et kafanda. Aradan bodrum güneş bezlerini geçir. Altına güzel ahşap bir oturma grubu. Onun arasından böyle yeşil yapay çiçekler, bir iki tane begonvil, sarkıt ışıklar. Cincik. Mal cincik. on numara. Bak burada kim sorunuz olmasın makine çalıştırmayın diye burayı komple taş yapmışlar. Ama bunun altındaki müşambayı kaldır. Altında toprak var. Tekrardan çime de çevirebilirsin. Öyle güzel bir detayı var. Gördüğünüz bak bu pencerelerin hepsi banyoların. Normalde banyo penceresi ne kadar olur? Kameraman yanaş. Şöyle küçük pencere olur. Bak burada geniş büyük pencere yapmışlar ve bütün banyo pencerelerinde bile ne? Otomatik panjur var. Doğru mu? Doğru. Gel bak klima su çıkışlarına kadar bütün hepsi buraya detaylı verilmiş. Meyve ağaçlarımız var, begonvil ağaçlarımız var. Buranın girişi de bu taraftan. Gel. Buranın girişi bu taraftan. Otopark alanınız mevcut. Eğer isterseniz bir tarafınız kapalı zaten. Diğeriniz de yarıya kadar kapalı. Dilersen buraya otopark alanını koy, üstünü de kapatabilirsin. Rahatlıkla araban burada kalır. Burada elektrik çıkışlarının hepsi mevcut. Elektrikli araban varsa buraya koyabilirsin. Onu da yapabilirsin. Onun dışında sürgülü kapının hemen alt tarafında elektrik tekrardan mevcut. Otomatik kapı sistemi de koyabilirsiniz eğer isterseniz. Bütün her şeyinizin altyapısı burada mevcut. Sıfır bir yapıdır. Daha önce hiç kimse bu evi kullanmadı. Ama bu evin yapım amacı şöyle. Maraşlı bir depremzede aile zamanında geliyor burayı alıyor. Kapı niye kapalı?
Gel ön taraftan gidelim. Ön tarafa doğru anlatmaya devam edin. Maraşlı depremzede bir aile zamanında geliyor, bu arsayı alıyor. Aldıktan sonra diyor ki kardeşim biz burada oturalım. O sırada inşaat aşamasında burası. İnşaat aşamasında olduğu için henüz bitmemiş halde. Onlar da acil gelip yerleşmek zorunda kaldığı için gelip Didim'den herhangi bir kendilerine ev kiralıyorlar. Eve geçiyorlar, evde oturuyorlar. O sırada burası bitiyor. Ama adam burayı ilk yaparken kendine göre yapıyor. Tamam mı? Komple kendine göre yapıyor burayı. Kendi istediği gibi yapıyor. Sonra burası bittiği zaman diyor ki ya biz kendimize başka bir yer yapalım. Bu biz burayı gördük, beğendik, hoşumuza gitti ama biz kendimize başka bir yer yapalım diyor. Başka bir yer yapmaya niyetleniyor. O zaman diyor burası da diyor bize fazla kalır, biz burayı satalım diyor. Şimdi gördünüz burası devasa bir altı metreye on bir on beş. altı metreye on bir on beş buranın büyüklüğü var. Ya kardeşim bakar mısın? Şöyle bir dolabı L bir şekilde geliyor. Burada ada mutfağınız var. Buraya şey gelecek, ocak gelecek. Buraya ocağınız geliyor, induction ocağınız. Davlumbaz burada değil ama burada şey yapabilirsiniz. Bu zeminden çekmeli davlumbazlı ocaklar var. Böyle ortasından çekmeli ocaklar var. Ondan buraya koyabilirsiniz. Ada mutfağınız var. Ada mutfağın altı komple çekmeceli. Burada bulaşık makineniz, güzel bir evye takımı. Bakın gördüğünüz gibi bu alanda priz yok. Prizlerin hepsi bu alanda. Buradan da bak şu lambanın olduğu tarafta her birinde ikişer tane priz var. Dört tane priz de burada devam ediyor. Onun haricinde geri gel. Buraya fırın, buraya da fırın koyabilirsiniz. Bu Gaggenau'nun fırınları var. Gaggenau fırın nedir? Bir buzdolabının yedi yüz sekiz yüz bin T L'ye satıldığı bir firma. Onların farklı farklı şeyleri var. Buraya isterseniz bu arayı kaldırıp çift kapaklı bir dolap da koyabiliyorsunuz. Veya kendi dolabınıza göre marangoz geliyor, size bu konuda yardımcı oluyor. Bu alanın boş olmasının sebebi de şu. Bir bar taburesi geldi, oturduğun zaman diziniz de içeriye girsin, rahatlıkla oturabilin diye birçok müteahhit bunu düşünmüyor. Onu ben size söyleyeyim. Kat kalifer tesisatın bütün hepsi burada takılı. Fırat boru kullanılmış. Bunların hepsi yalıtımlı borulardan. T V ünitesi yapılmamış. Birçok ünitede oluyor veya olmuyor. Burada T V ünitesi yapılmamış ama isterseniz buraya bir ünite çalışması kendiniz yaptırabilirsiniz. Veya buraya bir konsol üstüne televizyonu astığınız zaman burası tertemiz olarak size kalacaktır. Zemin e, mat. Zemin mat renklerde siyah böyle mermer kaya deseni var. Gerçekten çok güzel. Tavan spot aydınlatmaları falan çok güzel. Lineer led çalışması var. Ön taraftaki alanı görüyorsunuz. Dilerseniz ön taraftaki alanı kendi keyfinize göre değerlendirebilirsiniz. Musluğumuz da çift fonksiyonlu. Hem arıtma hem normal şebeke suyu geliyor. Bakın ben buraya buzdolabını koydum. Siz anlatıyorsunuz ama buzdolabını ben buraya koydum. Buzdolabı arka taraftan hava almayıp yarın öbür gün motor ısınıp sıkıntı çıkarsa nasıl olacak?
Diye soracak olursanız marangoz bunu da ayarlamış. Bakın alt taraftan iki tane havalandırma menfezi var. Bu da içerideki hava döngüsünü sağlıyor. Yani bütün detaylar düşünülmüş. Burada separatörlerimiz var. Ahşap direkler falan buraya koyulmuş. Mutfak dolaplarıyla aynı büyüklükte onlar koyulmuş. Burada porselen mermerlerimiz devam ediyor. Kameraman seni hızlı hızlı götürüp getiriyorum ama burada vestiyer alanımız var. Bakın bu şekilde şu karşıya askılıklar gelecek. Ayakkabılarınız falan, valizleriniz, bütün hepsini buraya koyarsınız. Çelik kapımız buydu. Biz çelik kapının anahtarını almamıştık. Çelik kapı kalmıştı. Çelik kapı bu şekilde. Gel zeminde bak gör. Merdiven altı ama ne oldu? Gör, gel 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 içeriye. Merdiven altı ama gerçekten böyle girdiğiniz zaman, hatta şöyle göstereyim. En dibe kadar geliyorum, kafam değmiyor. O kadar geniş, büyük. Güzel bir merdiven altı lavabomuz var. Kapılarımızın hepsi lake, kül rengindedir. İçeride herhangi bir masraf yoktur. Evet, geldiniz, gördünüz. Ben bu havuzu dışarıda gördüm. Ben havuza nasıl gireceğim? Her defasında balıklama mı atlayacağım? Hayır. Havuzun demirleri krom demirleri ve kobra başlığı burada. Bunlar da yazın havuzu doldurduğunuz zaman portatiftir, götürüp takabilirsiniz, koyabilirsiniz hemen kendiniz rahatlıkla. Bütün klima çıkışların hepsi villamızda var. Kat kaloriferin hepsi villamızda var. Devam ediyor. Onun haricinde bir eksiğimiz yok. yirmi yedi milyon T L villanın satış fiyatı var. beş kırk altıya üç yetmiş üç yatak odamızın büyüklüğü. Onun haricinde yani on, on altı metrekare, on yedi metrekare burada bir, e, yatak odamız var. Onun haricinde burada üç buçuk dört metrekareye yakın bir tane, e, banyomuz var. Banyonun içi çok güzel. Asma klozetimiz komple vitra. bir metre, hatta bir onluk bir tane evyemiz var. Biz bir onluk evyeyi ortak kullanım V C banyolarda göremiyoruz. Doğru mu? Evet. Kameraman kafasını sallıyor. Bak gördüğünüz üzere bütün havalandırmaların hepsi mevcut. Yani temeliniz havalanıyor sizin. Herhangi bir şekilde küf, nem, o, bu, atma, patlama, çatlama. Bu görmüş olduğunuz merdiven altı ışıklar sürekli yanmaz. Bunlarda hareket sensörü var. Hareket sensörüyle beraber yanar. Şu görmüş olduğunuz yere bir tane plisel perde ya da ne diyebiliriz? Ee, jaluzi. Jaluzi perde yaparsak o da çok güzel ama buradan başlayalım mı? O tarafa gidelim, arka arkaya gidelim. Şimdi zemin katta biz bir adet yatak odası gezdik. Tam bunun altındaydı, ebeveyn banyoluydu. Bu da birebir aynı büyüklüğünde. Hatta burası biraz daha çıkmalardan dolayı büyük olabilir. Ekstra balkon alanımız da var zaten burada. Burası evet birebir aynıymış. beş elliye üç yetmiş beş. Burası var. Aşağıdakinin ekstrasında ön tarafta bir balkonumuz var. Kameraman göstermeni istiyorum. Havuz alanını görebileceğiniz. Burada gün batımı mükemmeldir. Bakın. Bu villada gün batımı mükemmeldir. Gün doğumu, yani güney cepheli villaların birçoğunda çekilen sıkıntı şudur ki sabah bahçede kahvaltı yapılamıyor. Güneş doğup evin bütün, e, bahçesini, terasını gördüğü için birebir aşağıdaki banyonun aynısı, aynı büyüklükte. Bakın burada pencerelere kadar bütün hepsinde panjurlar mevcut. Güney cepheli villaların birçoğunda sabah kahvaltısı yapılamıyor. Onun bir sorunu çekiliyor. Sonra armut şemsiye vesaire farklı bir materyallerle kendilerini korumaya alıyorlar. Ya vallahi bu ne büyüklük ya.
Gerçekten bu ne büyüklük. Şimdi ben size söyleyeyim. Bölge değerli bir bölge, güzel bölge ama Didim'de alışılagelmiş bir bölge var. üç seksene dört altmış beş buranın büyüklüğü. Bir bölge var, Efeler Villalar bölgesi. Bütün herkeste bir algı oluşmuş. Gidelim Efeler Villalar bölgesinde alalım. Gir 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 kardeşim gir. Heh. Bir algı oluşmuş Efeler Villalar bölgesi. Ya bak kardeşim, Villalar bölgesi güzel. Kötü bölge değil. Tamam, biz de oradan birçok yer verdik. Verdiklerimiz de hala mutlu. Ama Didim sadece bir bölgeden ibaret değil. Buralar da çok güzel. Gerçekten buralar da çok güzel. Oralarda afaki rakamlar var. Oradaki yerlerin pahalı olmasının birinci sebebi şu. Çok rağbet gördüğü için. İkinci sebebi şu. Rağbet gördüğü için arsalar çok pahalı. Arsa pahalı olunca orada yapılan giden giderler miderler falan bunlar da pahalı oluyor. Ben size bir şey soracağım. O kadar villa gezdik. Böyle büyük banyosunu gördüğüm tek villa. Gerçekten ortalama kanalımızda iki yüz otuz iki yüz kırk tane villa videosu var. iki yüz kırk tane villayı baz alarak söylüyorum. Gördüğüm en büyük banyo burasıydı. Bunun daha büyüğünü görmedim. Ya şuraya bak ya. Adam salonuna bu kadar büyük pencere atıyor. Burada duşa atmışlar bu pencereyi. Gerçekten çok güzel. Bir, bir onluk bir tane sera şey de burada var. Evyemiz de burada var. Takımların hepsi güzel kaliteli markalar. Burada bak aynalı dolabımız, artık buraya diş fırçanı, onu, macununu, deodorantını falan bütün hepsini koy. Bu alt tarafa bizim çamaşır makinemiz geliyor. Çamaşır makinesinin üst tarafına da buraya termosfon veya kurutma makinesi. Bunlar da buraya gelmiş oluyor. Dikme camlarımız var. Olabildiğince camla doldurmuşlar içeriği. Öyle bir güzelliği var. Onun haricinde geldik bu odayı ölçelim. Bakın odaların hepsini ebeveyn banyoları hariç ölçüyorum. Her bir ebeveyn banyosu da ortalama dört beş metrekare zaten. Burası altı metrekare dört altmış bir. Ya kardeşim bu kadar büyük yatak odası harbiden çok güzel ya. Harbiden çok güzel. Karşı tarafta olabildiğince villalar var. Çok atıl bölge, Didim'in dışında bir yer değil. Gel aşağı gidelim tekrardan, mutfakta çekelim. Çok atıl bir yer değil, kötü bir yer değil. Karşıda devasa villalar var, büyük projeler var. Gümüş evler dediğimiz bir konsept var burada. Onların bir yetmiş seksen tane dairesi var. Burada olabildiğince villalar falan yapılıyor. Hoş geldiniz. Arka tarafta bir tane villamız var. beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu. Adam kocaman tam müstakil bir tane yapmış. Adam istiyor ki bak ama bu kadar büyük değil. Adam istiyor yirmi yedi yirmi sekiz bin lira. Yan taraf vermiş altı yüz elli bin euroya. Biz buraya istiyoruz yirmi yedi milyon T L, güzel pazarlığımız da var. Burada altyapı olarak herhangi bir sorunumuz yok. Elektrik, su bağlantılarımızın, aboneliklerimizin hepsi tamam. İskanımız tamam, oturma ruhsatımız tamam. Hiçbir eksiği yok. Geldiğiniz zaman Serkan gelip villaya bakabilir miyiz? Tabii ki. Geliriz tekrardan videodaki gibiymiş diye. Tekrardan bütün villanın hepsini gezeriz. Villanın sahibini çağırırız. Villanın sahibi gelir, siz gelirsiniz. Otururuz, konuşuruz. O sırada konuşmadan önce beraber belediyeye gideriz. Burayla ilgili eksik evrak falan var mı? Bütün hepsini sorarız. Pazarlığa gideriz, anlaşırsınız. Belli miktarda bir kapora verirsiniz. Tapu günü belirleriz. O güne kadar villada gördüğünüz herhangi bir ufak tefek sıkıntı varsa onları da hallederiz. Tapu günü tapu devrimizi yaparız.
Eve eşya istiyorsanız eşyalarınızı, elektrik su abonenizi, bunların hepsini sağlarız. Eğer dışarıdan geliyorsanız havalimanından transferinizi yapabiliriz. Onun dışında Didim'de üç dört gün konaklayacaksınız. Kendi misafir evlerimiz var. Hepsi gıcır gıcır tertemizdir. Orada sizi konaklatabiliriz. Bütün imkanlar bizde mevcut. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.